Filipinler'de forma giyen Türk futbolcu Göktuğ Demiroğlu adını Asya futboluna duyurdu. yirmi dört yaşındaki Göktuğ futbola memleketi Kastamonu'da başladı. Bu yüzden otuz yedi numaralı forma giyiyor. Samsun'da amatör olarak oynadığı takımı ile Türkiye finali yaşayınca Manisa Spor ve Fatih Karagümrük transferleri yaptı. Alanyaspor'da Mesut Bakkal onu A takıma çıkardı. Ümit Milli Takım tarafından takibe alındı. Kariyerinin yükselme döneminde çapraz bağ ve bilek kırığı gibi kariyer bitirebilecek iki sakatlık yaşayınca yeni bir sayfa açma hayaliyle amatör lige döndü. Yüksekova Belediye'de oynuyordu. Onu Alanyaspor'da izlemeye başlayan Avrupalılar amatörde forma giyen Göktuğ'u İspanya dördüncü Ligi'ndeki Bilbao takımı Zalla'ya transfer etti. Bu sezonsa Filipinler'de Cebu F C forması giyiyor. bir doksan boyu ve fiziğiyle rakiplerine kurduğu üstünlük sahada hemen fark ediliyor. Top tekniği ve uzun pas özelliğini de geliştiren Göktuğ birçok maçta ön libero olarak da forma giydi. Bu yıl on beş maça çıkıp bir de gol atan Göktuğ'un takımı Filipin Ulusal Kupası'nda yarı finalde. Asya takımlarının dikkatini çeken Göktuğ, Arap Ligleri, Endonezya ve Tayland'dan transfer teklifleri alıyor.